Bu bölüm artık sıradan bir devam hikayesi değil, daha ilk saniyeden itibaren seyirciye şunu hissettiriyor, bu kez suskunluk başlı başına bir suç. Ortada patlamayı bekleyen bir sır yok, patlama çoktan başladı ve herkes enkazın içinde nefes almaya çalışıyor. Karakterlerin bakışları, cümleleri ve kaçışları tek bir gerçeği haykırıyor, artık geri dönüş yok. İşte güçlü gerçek şu, bu bölümde kim konuşmazsa, o kaybedecek. Hikayenin merkezinde kayıp var ama bu kayıp yalnızca bir eşin ya da bir ilişkinin kaybı değil. Gurur bitmiş, onur askıya alınmış, sevgi ise bir tehdit diline dönüşmüş durumda. Başkasını bul, onunla evlen, cümlesi bir çözüm değil, bir cezalandırma biçimi olarak karşımıza çıkıyor. Yeni bir hayat ihtimali umut değil, aşağılanmanın başka bir yüzü. İşte burada izleyiciyi sarsan ilk kırılma yaşanıyor, yaşamak artık bir kazanç değil, bir bedel haline geliyor. ISO cephesinde tablo her zamankinden daha karanlık. Seyircinin ortak kanaati net, ISO yine susacak ve bu suskunluk onu daha da köşeye sıkıştıracak. Her bölümde aynı döngü tekrarlanıyor, ISO ne kadar masum kalırsa, ödediği bedel o kadar ağırlaşıyor. Büyük bir iftiraya mı uğrayacak, yoksa adalet sistemi mi onu ezip geçecek, bilinmiyor. Ama bilinen tek şey şu, bu kez sessizlik onu korumayacak. Güçlü gerçek şu, ISO'nun susması, başkalarının konuşmasına alan açıyor. Esme için durum çok daha boğucu. Taşıdığı sır artık saklanmıyor, gözlerinden, tepkilerinden, nefes alışından sızıyor. Adil'in şüpheleri Esme'yi bir çemberin içine almış durumda. Bu bölümde ya gerçek ağzından istemeden dökülecek ya da Esme bu yükün altında psikolojik olarak çökecek. Seyirci şunu net görüyor, Esme sustukça kaybediyor. Belki de ilk kez Adil'in karşısına dikilecek, belki de her şey o an paramparça olacak. Ama artık kaçış yok. İşte kritik nokta burada, Esme için susmak, yok olmakla eşdeğer. Adil tarafında ise öfke kontrolden çıkmak üzere. Gerçeğe hiç olmadığı kadar yakın ama yine yanlış kişiye yönelecek gibi duruyor. Bu yanlış yöneliş, onun adalet duygusunu tamamen intikama dönüştürecek. Adil artık, doğruyu değil, canını yakanı arıyor. Ve bu değişim, masumların sonunu hazırlıyor. Buradaki sarsıcı gerçek şu, gerçeği arayan biri, gerçeğin en